Türkiye terörle mücadele konusunda rüştünü ispatlamış durumda. Aslında eskiden öyle değildi. Devlet Bahçeli'nin söylediği şey, yani gelin buraya kadar gidebiliriz. Yani bizden size açık çek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde siyasi iklim açısından bir barış, tırnak içinde kullanıyorum bunu, rüzgarı esecek. Bu rüzgarla birlikte bakalım neler olacak. Bu açıklama sadece gelin silah bırakın hadi bu işi bir çözelim falan şeklinde bir açıklama değil. Bu açıklama aynı zamanda bir gözdağı. O yüzden TUSAŞ saldırısı yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri bizim müttefikimiz değil mi? Peki en büyük düşman kim? Yine kendisi. Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkemizin içerisinde yapmış olduğu istihbari faaliyetler. Baksana bu zamana kadar kaç tane darbe tehdidi, darbe yaşandı bu ülkede.
Cuma Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeniden yepyeni gündemlerimizle kamera karşısındayız. Güzel konularımız var. Size soracağımız güzel sorular var. Hatta hemen biriyle giriş yapıyorum. MHP lideri Devlet Bahçeli mecliste grup toplantısında siyasi tarihe damga vuran bir konuşmaya imza attı. Türkiye'nin yeni bir çözüm sürecine değil, 1000 yıllık kardeşliği güçlendirmeye ihtiyacı olduğunu söyleyerek terörist başı buyursun gelsin, mecliste dem sıralarına katılıp silah bıraktığını ilan etsin, örgütün lağvedildiğini haykırsın dedi. Tabii hemen ardından tepkiler yükseldi. Herkes cevap atağına geçti. Siz bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani gerçekten Sayın Bahçeli'nin yapmış olduğu bu çağrı tarihi bir çağrı. Yankılarını da gördük. Aslında ben çok daha büyük yankılar bekliyordum. Çok daha büyük tepkiler bekliyordum. Vatandaştan da ekstra aman aman bir tepki gelmedi. Önce Bahçeli böyle bir açıklama yaptı ve herkes şoke oldu açıkçası. Aslında şöyle diyebilirim. Seçimden hemen sonra, Cumhurbaşkanlığı seçiminden hemen sonra bir çözüm süreci yeniden ya da işte adını ne koyarsanız artık siz ne derseniz deyin. Yeniden bu konuyu masaya yatırma gibi bir fikrin ortaya çıkmış olması zaten normaldir. Çünkü seçimden sonra bunu hepimiz bekliyorduk. Ben de bekliyordum böyle bir çalışma ama bunu AK Parti'den bekliyordum açıkçası. Cumhurbaşkanı'ndan bekliyordum. Fakat bu Devlet Bahçeli tarafından dile getirildi. Zaten çeşitli görüşmeler yapılıyordu. Bu görüşmelerin sonucunda böyle bir şey söylendi. Aynı anda, aynı gün CHP'den de Sayın Özgür Özel'den de bir açıklama geldi ve dedi ki işte ben el büyütüyorum, artırıyorum tabiri caizse. Gelin, bütün Kürtlere seslendi ve gelin dedi, hani size devlet vaat ediyorum, Türkiye Cumhuriyeti sizin devletiniz ve gelin bu devleti yönetin şeklinde. Aslında Kürtlerin siyasetin içerisine dahli zaten dondurulmuş, buzdolabına kaldırılmış olan bu çözüm sürecinin yeniden hareketlendirilmesi bir devlet aklının sonucu. Yani bu açık net görünüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da açıklamalarını yaptı, üst üste bugün de açıklamalar yaptı ve bu açıklamanın aslında muhatap olarak Kandil değil, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, yani Türkiye'deki Kürtler olduğunu söyledi ve onlara karşı bazı ifadeler kullandı. Bu ne demek? Yani aslında Bahçeli'nin konuşmasının bir kısmında terörle mücadele konusunda birçok şeyden bahsediyor Bahçeli. Ve diyor ki terörle mücadele silahsız olmazdı, olmaz da zaten. Yani biz zaten silahlı kuvvetlerimiz Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde terörle mücadelesinde kendini ispatlamış bir durumda. MİT'iyle, Türk Silahlı Kuvvetleri'yle, işte Emniyet Müdürlüğü'yle, birçok bütün güvenlik parametreleriyle Türkiye terörle mücadele konusunda rüştünü ispatlamış durumda.
Aslında eskiden öyle değildi. Eskiden kurumlar arasında bir çatışma söz konusuydu. Bu çatışmanın nedenleri tartışılır. İşte bir dönem işte devlet mafya ilişkisi, bir dönem işte FETÖ'nün palazlandığı dönemler, devletin içerisine sızdığı dönemler ve işte yabancı istihbarat örgütlerinin Türkiye'deki kurumlar üzerindeki etkisi vesaire, bunlar farklı farklı nedenlerle Türkiye'deki güvenlik kurumları birbirleriyle entegre değildi. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri MİT'le, MİT emniyetle, emniyet Türk Silahlı Kuvvetleri ile entegre halde olmadığı gibi birbirlerine karşı maalesef karşı durdukları, karşı operasyonlar yaptıkları süreçlerde gördük, yaşadık. Hatta kurumların kendi içerisinde, Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde çeşitli klikler, MİT içerisinde çeşitli klikler, emniyet içerisinde çeşitli klikler birbirleriyle mücadele ettiği dönemlerin hepsini gördük, yaşadık. Ve o dönemlerde gerçekten terör Türkiye Cumhuriyeti'nin canını çok fazla yakıyordu. Neredeyse her gün acaba Doğu'da, Güneydoğu'da ne olacak korkusu yaşanıyordu. Ve ne oldu? Bu kurumlardaki temizlikler, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendisiyle hesaplaşması, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin devlet aklını ortaya koyması, kurumların düzelmesiyle birlikte artık şunu duymaya başladık. Devlet, daha doğrusu Türk Silahlı Kuvvetleri ve MİT ortak operasyonu, TSK MİT ortak operasyonları, Emniyet TSK ortak operasyonlarıyla böyle artık terör örgütünün elebaşlarından olan listelerde, renkli listelerde yer alan isimleri alıp alıp geldik. Ya da etkisiz hale getirdik ya da etkili operasyonlar yaptık. Ve böylelikle Türkiye Cumhuriyeti terörle mücadele konusunda rüştünü ispatlamış oldu. Nitekim biz terörle mücadeleyi Suriye ve Irak sınırları içerisine taşıyarak Türkiye'deki terör olaylarını neredeyse minimize ettik. Neredeyse sıfırladık. Yani böyle bir süreç yaşandı Türkiye'de. Ve bu sürecin kıymetli olan kısmı da şuydu. Bir taraftan da Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi bünyesinde bulunan vatandaşları, Kürt vatandaşlarıyla bir diyalog yoluna gitti. Ve bu diyalog yolu açıldı, çeşitli açılımlar yapıldı. Bu açılımlar işte Kürtçenin konuşulması, işte televizyon kanalları açıldı vesaire. İşte Doğu ve Güneydoğu'ya hizmetin daha hızlı gitmesi. Yani birçok şey sayabiliriz burada. Siyaset içerisindeki dengelerin oturması. Bir bakıma işte daha düne kadar biz Kürt siyasi oluşumu olarak gördüğümüz HDP ya da DEM partilerinin kapatılmasını konuşuyorken bugün bambaşka bir şey konuşuyoruz. Yani aslında siyasete de entegre olmuş olmaları birçok açıdan Türkiye Cumhuriyeti'nin attığı adımların ne kadar efektif ve doğru olduğunu gösteriyor. Fakat dönem dönem tabii şeyler değişecektir. Siyasettir bu. Muhakkak değişecektir. Ve şu anda yeni bir siyasi gündem söz konusu ve bu siyasi gündemde Türkiye Cumhuriyeti Devlet Bahçeli'nin, yani en uçta yer alan, Türk milliyetçisi olarak en uçta yer alan MHP'nin genel başkanı olan Devlet Bahçeli ile DEM, yani taban tabana zıt olan iki yapıyı bir araya getirmek suretiyle karşılıklı yapılan olumlu açıklamalarla böyle bir siyasi iklim oluşturdular. Ve bu siyasi iklimde Abdullah Öcalan'ın işte çıkarılması, işte Abdullah Öcalan'ın meclise gelmesi, konuşması falan, bunlar çok farazi konular. Olur mu olmaz mı, yaşanır mı yaşanmaz mı, bunlarla ilgili bir şey söyleyemem. Ama yaşanacağını pek imkan dahilinde görmüyorum. Sadece burada Devlet Bahçeli'nin söylediği şey, yani gelin buraya kadar gidebiliriz. Yani bizden size açık çek. Biz bu konudaki tavrımızı, bu konuyu çözmek suretiyle bu tavrımızı ortaya koyuyoruz.
Siz de bir şey yapın demek aslında. Türkiye'de yaşayan işte HDP'ye, DEM Partisi'ne oy veren o kitlenin artık dağla, Kandil'le arasına mesafe koyması gerektiğini açıklayan ve bunun içinde buyurun size fırsat diyen bir bakış açısı bu. Tabi buna işte Selahattin Demirtaş da destek verdi hapishanede. DEM Partisi'nden destekler geldi vesaire. Şu an oluşan siyasi iklim bu şekilde. Umarım bu konu siyasi iklim dahilinde konuşulur ve çözülür. Bu konu aynı zamanda hassas bir konu. Çünkü şehit aileleri söz konusu, bu konuda ödenmiş bedeller söz konusu. Bunların da kalpleri kazanılarak, bunların da gönlünü alarak bir şekilde krizler, gerginlikler, önce bunlar işte CHP siyasetin, devlet siyasetin içerisinde dahil olması, Özgür Özel'in bu konuda atmış olduğu adımlar, işte siyasi iklimin yumuşaması, bir kardeşlik ortamının oluşması. Şimdi de en uç noktada dediğim gibi Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu bu çağrıyla birlikte Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde siyasi iklim açısından bir barış, tırnak içinde kullanıyorum bunu, rüzgarı esecek. Bu rüzgarla birlikte bakalım neler olacak. Daha önce de denendi. Daha önce işte Turgut Özal denedi. Orada çeşitli bedeller ödendi. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasında da vardı bunlar. Daha önce yine çözüm süreci döneminde işte mevcut hükümet denedi ve yine bedeller ödendi ve ödenmeye halen devam ediyor. Ve bu bedellere karşılık artık bu sorunun çözülmesi için herkes ne yapması gerekiyorsa yapmalı diye düşünüyorum.
Peki biliyorsunuz içimizdeki güvenlik sorununa daha önce aslında değinmiştik. İsrail'den yola çıkarak değinmiştik.
Evet.
Ve siz bu konuda bir şey söylemiştiniz ve söylediğiniz çıktı. İsrail'in Türkiye'nin içini karıştırmaya yönelik hareketlerde bulunabileceğini, buna karşı önlemler alınması gerektiğini belki konuşmuştuk. Buradan TUSAŞ saldırısına girmek istiyorum.
Evet.
Şehitlerimiz var, yaralılarımız oldu. Sanıyorum ki bu olay akıllara hemen Türkiye'de güvenlik açığı mı var sorusunu getirdi.
Hı hı.
Ben size akıllara ilk gelen sorudan ziyade şunu sormak istiyorum. Türkiye'nin güvenlik politikası nasıl şekilleniyor?
Evet, aslında o yayında İsrail üzerinden konuşmuştuk ama bunu Amerika Birleşik Devletleri'ni de dahil etmek lazım. Ya da işte siyasi denklemin içerisinde, dünya siyasetinin denklemin içerisinde Türkiye ile düşmanlık yapabilecek diğer ülkeleri de ya da blokları da ekleyebiliriz bunun içerisine.
Hı hı.
Ne yapabilirler demiştik ve biz burada birkaç tane şey söylemiştik. Bir siyasi iç kriz çıkarabilirler. Siyasi iç kriz çıkmadı. Yani bu çünkü seçimden hemen sonraki o yaşanan o rüzgarla birlikte, az önce bahsettiğim rüzgarla birlikte buna çok biz fırsat vermedik. İkincisi mülteciler demiştik, hatta en son onu kullanmıştık ve mülteciler konusu halen ciddi derecede önümüzde duruyor.
Evet.
Belki ilerleyen süreçlerde yine bir yayın yapacağız ve yine aynı cümleleri kullanacaksın ve diyeceksin ki bana işte evet biz bu konuyu konuşmuştuk ve mülteciler üzerinden bir şeyler çıktı. Bugün bunu konuşuyoruz diye halen büyük bir tehlike olarak mülteci konusu orada duruyor. Bu konuda da acil adımlar atılmalı. Bunu zaten daha defalarca dile getirmiştik. Bir diğeri de Kürt meselesi üzerinden olacak.
demiştik ve o dönem hiç gündemde yoktu Kürt meselesi.
Hı hı.
O dönem PKK ile ilgili herhangi bir eylem ya da herhangi bir sınır ötesi operasyon, PKK'nın eylemi ya da bu konularla ilgili herhangi bir görüşme, bir açıklama söz konusu değildi. Nereden çıktı? Hani birçok kişi belki de onu dinleyecek olan, o dönem dinleyecek olan birçok kişi izleyecek olan o videoyu diyecekler yani ne alakası var, bu konu mu kaldı artık Türkiye'de, böyle bir şey mi kaldı şeklinde değerlendirebilirdi.
Aynen, ne alaka? Hı hı.
Fakat bunlar hep potansiyel olarak bir yerde duruyor. Bunlar hep duracak. İşte dedim ya az önce, biz bu konuyu kendi içimizde çözemezsek hep potansiyel olarak duracak. O yüzden çözümün gerekliliğini vurguluyorum zaten. Yani bu açıdan Türkiye Cumhuriyeti'nin yapmış olduğu çağrı aslında dağla Kürtler arasında bir set çekmek ve Türkiye Cumhuriyeti olarak kapsayıcı hale getirmek ve güvenlik politikasında aslında ben şunu da söyleyeyim. Yani bu süreç efektif bir şekilde ilerlemeye devam ederse dağ kadrosu, PKK'nın dağ kadrosu daha faal ve eylem yapmak isteyecektir. Ve Türkiye Cumhuriyeti artık belli bir noktadan sonra dağ kadrosuna yönelik sınır ötesi operasyonlar yapacaktır. Bu TUSAŞ saldırısının ardından yapılan operasyonlardan bahsetmiyorum. Geniş kapsamlı bir kara harekatından bahsediyorum. Tıpkı Fırat Kalkanı gibi, tıpkı Afrin Zeytin Dalı harekatları gibi.
Bu açıklamanıza dayanarak şey sorabilir miyim peki? Türkiye, Suriye ve Irak'a girer mi?
Evet, tam olarak bundan bahsediyorum.
Hı hı.
Aslında girecek. Yani bu açıklama sadece gelin, silah bırakın, hadi bu işi bir çözelim falan şeklinde bir açıklama değil. Bu açıklama aynı zamanda bir gözdağı. O yüzden TUSAŞ saldırısı yapıldı. Aynı zamanda hani iki nedeni var zaten. O kadar manidar bir dönemde yapıldı ki TUSAŞ saldırısı. Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklamasının hemen ertesi günü ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın BRICS toplantısında yer aldı.
Evet.
Türkiye'nin BRICS toplantısında yer aldığı gün. Bir makro siyaset açısından konuşalım. Dünya siyaseti açısından bloklarda BRICS var. Bloklaşmış bir BRICS dediğimiz bir yapı var. Rusya'nın öncülük yaptığı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan o BRICS toplantısına gidiyor. Yani ortak bir zemin aranıyor. Avrupa Birliği'ne alternatif, Amerika ile olan müttefikliğimize alternatif, hatta hatta NATO'ya alternatif olarak gözüken bir BRICS var orada. Ve onların bir gözdağı. Sen BRICS toplantısına katılıyorsun ama bak ben halen sana karşı senin en değer verdiğin, güvenlik politikaları açısından en değer verdiğin kurumlarına saldırabilirim mesajıydı bu. Bir, bu cepte. İki, Sayın Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklamadan sonra bunun bir devlet politikası olduğu ortadaydı. Ve bu devlet politikasına karşı dağ kadrosu ben bunu istemiyorum dedi. Zaten açıklama yaptılar. Dediler ki bu bir oyun. Bu tuzağa düşmeyeceğiz falan dediler. Her ne kadar DEM Partililer ve Türkiye Cumhuriyeti içerisinde siyaset yapmaya çalışan Kürtler bu konuya çok sıcak baksa da KCK'dan da açıklama gelmişti hatta. KCK'nın belli bir yapılanmalarından açıklama gelmişti. Biz buna sıcak bakıyoruz bu duruma diye. Ama dağ kadrosu hayır diyor. Çünkü dağ kadrosu silah bırakmak istemiyor. Suriye'de bir devlet kurulacağını, yani fiili olarak kurulmuş aslında ama sadece adı yok. Bir silahlı devlet kurulacağını ve o devletin bir lokomotif olacağını düşünüyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nden ve İsrail'den de çok açık destek alıyorlar. Yani bu çok, bunu söylemeye gerek yok. Yani burada bir müneccimlik değil bu. Bu her şey ortada belli. Yani görünüyor.
Şimdi DAĞ kadrosunun tam bu açıklamadan sonra harekete geçip TUSAŞ'ta böyle bir saldırı, PKK'nın üstlenmesi aslında bir tehdit. Hani biz bir kart oynadık, biz de bir kart oynuyoruz demek aslında. Süreci baltalamak için. Özellikle Türkiye'de bulunan milliyetçi hassasiyetleri olan insanların bakın gördünüz mü siz dün Öcalan'la ilgili açıklama yapıyorsunuz, bugün PKK ne yapıyor? Böyle açıklama mı olur diyerek bir tepki vermesini beklediler. Ama Türkiye Cumhuriyeti halkının, milletin bir feraseti var. Bakın milleti kim nasıl değerlendirirse değerlendirsin. Benim hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Kimileri bizim milletimize cahil diyebilir. Kendi içlerinde de söyleyebilirler. Okumuşluk oranı arttıkça bunu daha çok da kanıksamış olabilirler. Kimileri siyasi anlamda Türkiye Cumhuriyeti milleti, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bir Türk milletinin ferasetinin olmadığını söyleyebilir. Kimileri Türk milletinin çok ferasetli olduğunu, çok alim olduğunu, çok irfan sahibi olduğunu da söyleyebilir. Ben hiçbirini söylemiyorum. Ben sadece şunu söylüyorum. Milletin bu konuda eğer bir şeye nasıl tepki verip veremeyeceğini, vermemesi gerektiğini doğru yerde konumluyorsa orada bir millet aklı var demektir. Bir devlet aklına güven var demektir. Demek ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları şu an devlet aklına güveniyor. Bu kadar çok yüksek sesli bir şey çıkmadı. Fark ettiniz mi?
Evet.
Yani terör örgütünün elebaşı olan, kurucusu olan bebek katili Abdullah Öcalan'ın sürece dahil olmasını Devlet Bahçeli söylüyor. Çok enteresan değil mi? Peki neden bu kadar kısık sesli tepkiler var?
Şey mevzusu. <laughs> Hani bir bildiği vardır.
Bir bildiği vardır mantığı çok işliyor burada.
Evet.
Hani devlete olan güven. Hani sadece aktörlere değil, işte Tayyip Erdoğan'a ya da Devlet Bahçeli'ye değil. Bir devlet aklının olduğunu görüyorlar. Bu da şunu gösteriyor. Türkiye Cumhuriyeti bir devlet aklıyla hareket ediyor. Evet. Ve bu devlet aklında milletin de karşılık gördüğünü anladığı andan itibaren çok daha güçlü hareket edebilecek. Ve daha kadrosuna, yani daha doğrusu Kürtlere bir seçim hakkı tanıyor. Biz Suriye ve Irak'a gireceğiz demek aslında bu. Neden? Çünkü yaklaşan bir küresel tehdit var. İsrail tehdidi var. Sürekli sürekli tehdit ediyor. İsrail Türkiye'ye saldıracak demiyorum. Saldırabilir. Geçen de konuşmuştuk yani. Mevcut koşullar oluşursa saldırabilir. Ama şu an bu koşullar sağlanmış değil. Ama ilerleyen süreçlerde saldırma ihtimaline karşı Türkiye Cumhuriyeti'nin önlem alması gerekiyor mu? Kesinlikle gerekiyor. Bunun için ne yapman lazım? Bir, savunma sanayini arttırman lazım. İşte savunmaya yapılan yatırımları hepimiz görüyoruz. Yani daha düne kadar kredi kartlarından kesilecek şey tartışıyorduk yani.
Evet.
Savunmaya aktarılacak şey değil mi? Demek ki Türkiye Cumhuriyeti savunma sanayine çok ciddi önem veriyor demektir bu. İki, kendi sınırlarınızın içerisinde bir güvenlik zemini oluşturmanız lazım. Bunu oluşturmanın da yolları var. Ya bunu cebren yapacaksınız, silahlı yapacaksınız ya da oturacaksınız siyasi aktörlerle birlikte barış ortamı sağlayacaksınız, huzur ortamı sağlayacaksınız. Bunun başka bir şeyi yok. Üç, sınırlarınızın ötesinde hamleler yapmak durumundasınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliği Gazze'den başlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin İsrail'e karşı güvenliği Suriye'den başlar, Irak'tan başlar. Yunanistan'a karşı Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliği Avrupa'da başlar, Balkanlar'da başlar. Rusya'ya karşı Kafkasya'da başlar. Yani böyle bakmamak lazım. Bize ne oralardan, ne işimiz var oralarda mantığını bir kenara bırakalım. Çünkü biz güvenlik politikalarımız bunu gösteriyor bize. Ve bu nedenle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı bir açıklama var. İlginç, yani yakaladınız mı bilmiyorum. Onların demir kubbesi var, bizim çelik kubbemiz olacak diyor, değil mi?
Çelik kubbenin ne demek? Yani füze savunma sistemleri aslında. Hava savunma sistemi kuracağız. Kuş uçurmayacağız. Bugün nasıl Hizbullah ya da İran füze attığı zaman demir kubbe devreye giriyor ve havada hepsini yok ediyorsa Türkiye Cumhuriyeti'nin de böyle bir şey olacak. Bir çelik kubbe yapılmaya çalışıyor. Peki bu çelik kubbe sadece misak-ı milli sınırları içerisinde mi olur? Elbette hayır. Çelik kubbeyi, radar sistemlerini, öncü sistemleri yahut işte hava savunma sistemlerini koy bakalım Musul'a, Kerkük'e, koy bakalım Cerablus'a, Elbap'a. Bak bakalım oradan herhangi bir şey geliyor mu? Daha senin ülkene gelmeden yok edersin. Peki Hakan Fidan'ın Irak'ta terörle mücadele mutabakatı imzalaması ve bölgede bulunan Türk askerinin varlığını Irak hükümeti gayrimeşru görüyorken meşrulaştırıp orada adı konulmamış üsler kurmuş olması, terörle mücadele merkezleri kurmuş olmasının sizce hiçbir anlamı yok mu? Niye kurdunuz siz bunu? Irak'ta PKK'ya karşı mı kurdunuz? Yani iki devlet PKK'yı yok edemiyor musunuz? Hayda hayda yok edersiniz. Bu kurulan güvenlik duvarı aslında İsrail'e ve Amerika'ya karşı. Suriye'de de aynı şey olacak. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin egemenliği altında bulunan Cerablus'taki o hat, işte Afrin'den başlayıp doğuya doğru giden o hat ne anlam ifade ediyor bizim için? Biz oraya da kurabiliriz bu sistemleri. Çelik kubbe böyle ancak efektif olabilir. Yoksa İsrail gibi zaaf yaşarız. İsrail şu an demir kubbenin zaafını yaşıyor. İsrail demir kubbenin zaafını dibine kadar yaşıyor. Neden? Çünkü kendi sınırları içerisinde bu işi kotarıyor ve bazı füzeler düşüyor. Ama biz önde karşılarsak, biz yani futbolda diyeyim, rakibi önde karşılamak ne demek? Rakibe alan açtırmamak demek. Oyun kurdurmamak demek. Biz zaten bir adım öne gittik mi oyun kurulmayacak zaten. Bize karşı adımlarını daha temkinli atacaklar. O yüzden İsrail geldikçe bizim yine ona doğru gitmemiz gerekiyor. Kendi içimizde, kendi kabuğumuza çekilirsek işte bize bir şey olmaz. İşte biz müttefikiz Amerika'yla, biz NATO ülkesiyiz, bize saldıramaz, İsrail bize bir şey yapamaz gibi saçma sapan teorilerin arkasına sığınırsak yarın öbür gün İsrail saldırırsa öyle kalırız. Hani NATO ülkesiydik deriz. NATO da bizi kale almaz. Kalırız öyle. BRICS de o zaman der ki ya sen hala NATO ülkesisin der. O da satar. Yani bu yani dost ilişkisi değildir devlet devlet ilişkileri. Her zaman her zaman çıkarları söz konusuysa devreye girer devlet ilişkileri ya da müttefiklik ilişkileri. Amerika Birleşik Devletleri bizim müttefikimiz değil mi? Peki en büyük düşman kim?
Yine kendisi.
Yine kendisi. Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkemizin içerisinde yapmış olduğu istihbari faaliyetler. Baksana bu zamana kadar kaç tane darbe tehdidi, darbe yaşandı bu ülkede. Arkasından Amerika Birleşik Devletleri çıktı. Bizim çocuklar başardı dedi. Darbe girişimi oldu 15 Temmuz'da. Arkasından CIA çıktı, Amerika Birleşik Devletleri. Bugün gördük işte FETÖ'nün arkasında var olan ekip kim? Amerika'nın CIA yani, başka bir şey değil. Tamam, hem bize karşı oyun kuruyor, hem bize karşı bizi yönetmeye kendini hazırlıyor, hem de biz sizin müttefikiniz diyor. Yani müttefikin tamam da bir yere kadar müttefikim. O zaman burada daha reel politik Yaklaşmak gerekiyor ve Türkiye'nin devlet aklının atmış olduğu adımları bugün iç siyasette tartışabiliriz. Bak, kesinlikle tartışabiliriz. Az önce vurguladığım gibi şehit aileleri var. Ödenmiş bedeller var. Bu konuyu iç siyasette lütfen daha uyumlu bir zeminde tartışalım. Onların da gönlünü kırmayacak şekilde tartışalım bu mevzuyu. Çözmemiz gerekiyor ama çözerken de bir taraftan bir çuval inciri de berbat etmememiz gerekiyor iç kamuoyunda. Ama dışarıya karşı yaptığımız şeylerde daha milli bir duruş sergilememiz gerekiyor ve daha gerçekçi adımları görmemiz gerekiyor. Bu da bir küresel savaş tehdidine ya da bölgesel savaş tehdidine karşı Türkiye'nin atmış olduğu adımların arkasında durmakta olacaktır. Bugün mevcut siyaset bunu yapıyor ve Deme'de böyle bir çağrıda bulunuyor. Sen de bu siyasetin arkasında dur. Araya mesafeni koy. Ben geri kalan silahlı bütün yapılarla mücadele edip onları yok edeceğim. Bu
Evet, aslında bu alanda yapılan her şey sebep-sonuç ilişkisiyle birbirine bağlı görüyoruz.
bağlı. Yani zaten kopuk olması mümkün değil.
Evet.
Siyasette böyledir. Hele hele uluslararası siyasette çok daha böyledir. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın BRICS'e gitmesiyle Avrupa Birliği ilişkilerimiz bağlantısız olamaz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın BRICS ziyaretiyle NATO ilişkilerimiz bağlantısız olamaz. Bugün İsrail'de bir yerlerde Lübnan'a saldırıyorsa bu Avrupa ile alakalıdır. Her şey birbirleriyle bağlıdır. O yüzden yani bir ufacık bir şey gibi, yani çorap söküğü gibi bir noktada tuttuğunuz zaman bütün hepsini çekip alabilirsiniz. Hepsi birbiriyle bağlı çünkü. Bu açıdan düşündüğümüzde reel politik davranıp Türkiye'nin güvenlik siyasetini, bu hani sorunun içerisinde vardı ya, güvenlik politikası nasıl oluşuyor? Tam olarak böyle oluşuyor şu an.
Evet.
Böyle bir yapı oluşuyor Türkiye Cumhuriyeti tarafından ve bu yapı daha ilerleyen süreçlerde belki toprak genişlemesine de neden olabilir. Irak'tan, Suriye'den hani olmayabilir. Çünkü en nihayetinde Türkiye Cumhuriyeti der ki ben sizin toprak bütünlüğünüze zarar vermek istemiyorum ama ben sizin burada bir haminiz olayım ya da askeri üssüm olsun. Nasıl Amerika her yere askeri üs açmışsa Türkiye Cumhuriyeti'nin askeri üs açması şart, özellikle sınırlarına.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yanıtlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.